Evet arkadaşlar, bugün neydi ya işte tabletteki robota yapay zekaya kafa tuttum şu an başlayacağız. Evet, hemen çıkalım. Şimdi gireceğiz. Hepsinden bir gol atmaya çalışacağız. Serbest antrenmandan önce. Traore. Lukaku. Romelu Lukaku atamıyoruz arkadaşlar. Felipe. Lukaku dışarı. Arkadaşlar şuradan gol atabilir miyiz sence? Hayır tabii ki de. Evet. Yapay zeka biraz salak arkadaşlar bu oyunda. Evet arkadaşlar. Bunu bitirdik. Şimdi serbest vuruştayız. Romelu Lukaku. Lukaku olmuyor. Evet, Lukaku geldi dışarı. Olmuyor kaleci. Evet arkadaşlar. Bir gol atmamız lazım. Şöyle bir orta açalım. Felipe nereye vuruyorsun ya? Taca çıktı Felipe'nin kafası burada. Hop Lukaku oradan şimdi bir orta. Felipe olmuyor. Felipe, Felipe, Felipe. Evet şimdi Romelu Lukaku. Kaleci Zigi. Evet. Lukaku. Evet, defans. Bayani baraj. Dışarıda. Hop. Evet arkadaşlar. Evet. Güzel. Niye girmiyor lan şutlarımız? Evet. Ya arkadaşlar şuradan bir gol atamıyoruz ya. Hadi güzel. Evet hemen değiştiriyoruz. Kornerlere geçtik arkadaşlar. Hop Lazovic. Lazovic. Julian kaleci Zigi. Samuel Zigi de sanacağım. Tüm adını derse Julian. Olmuyor. Samuel değil. Yok. Samuel Suarez diye bir kaleciydi. Benim bir tane kalecim. Evet, gol atıyoruz. Ve penaltıya geçiyoruz. Penaltıda bir kurtarma bir de gol atma yapacağız.
Hop. Şimdi oradan bir şut. Muhteşem bir gol. Messi golüne benzedi biraz. Tam aynı köşeye atacak. Bakın iyi izleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan biraz daha. Şuradan 5 gol atacağım. 5 gol atacağım.
Ama artık yok. Lütfen onlara balon Yayları kaybolan bir koltuk.
Evet.
Evet. Kim sizin yaylarınızı almak ister ki?
Lan! İki kere direkt. Tamam, Lukaku, Romelu Lukaku.
İstemedikleri için kaçmışlar.
Traore. Lazovic. Lukaku! 2 gol. 13 golümüz kaldı arkadaşlar. Traore. Oradan güzel bir pas. Dominik Livakovic dedim arkadaşlar. Dominik Livakovic aklımda kaldı. Herkese Dominik diye isim geliyor. Lukaku oradan bir uçan kafa olmuyor. Evet. Şimdi arkadaşlar oradan bir orta geldi, olmuyor. Bakın şimdi pas verecek. Bize hoppa. Son iki golümüz kaldı arkadaşlar. Evet. Zigi oyna. Zigi. Zigi bana oyna. Teşekkürler Zigi. Evet manyak. Boş kale atamıyor. Traore. Evet dışarıda. Evet. Joseph Panstil. Traore. Zigi. Evet arkadaşlar. Tamam şimdi Lukaku. Lukaku oradan bir çalım. Lan boş kale atamıyor. Deli Lukaku. Lülülülü. Olmuyor arkadaşlar. Ya niye olmuyor benim şutlarım? How? Allah. Ya. Evet. Arkadaşlar arkadan da Dedektif Rector sesi geliyor. Televizyon açık.
Yaylarınızla kötü bir şey geçti mi aranızda?
Ya.
Peki benim gibi balık etli, balık
Yeah. 5'te 4 şu an.
Yani kilolu, ağır birisi oturdu mu üzerinize?
Yani bir gol atarsak 5'te 5 oluyor ve görevimizi tamamlıyoruz.
Yay hastanesine gitmiş olabilirler. Hayır, böyle bir şey olmadı. Peki yaya ihtiyacı olan başka biri var mı evde? Mesela.
Evet arkadaşlar. Hayır, son bir gol arkadaşlar. Son bir gol. Bilmiyorum, son bir gol atayım. O da yani Lukaku'yu çalımlayarak.
Şüphelendiğiniz başka birisi var mı? Hayır, yok.
Ya. Çalımlayarak gol atacağım. Çalım golü.
Bakın ne buldum, Ne buldum? Bir kabuk parçası.
Ya çalımlayarak gol atmak istiyorum Lukaku'yla. Ya kale niye çıkıyor?
Keman çalan bir deniz kabuğu.
Aha.
Bulduk arkadaşlar. Dağılabilirsiniz. Nereden anladın? Çünkü kemancılar da
Ya arkadaşlar. Orada hareket yapayım, çalım atayım dedim. Olmadı.
Zıplama Yay
Hoppa, Felipe. Lukaku.
Yaylar
Ya niye çıkıyorum?
görünüyor.
Top.
Böyle bir şey olsaydı bana söylerlerdi.
Ya.
Yaylar yaylanmış.
Şöyle bir çalımlayarak gol atmak istiyorum arkadaşlar ya.
Ses.
İçimde kaldı.
Görelim bakalım şu yarışmaya kimler katılıyor.
Kerem al çatalını.
Hoppa. Anladım. Evet arkadaşlar.
Kerem al çatalını.
Aha.
Ben başlıyorum.
Lan pas vererek gol attık. Tamam arkadaşlar. Bir şey sıkmayayım.
Pas yiyeceksin.
Ve bir dakika, gelişmiş eğitim ne?
Bir kere.
Ha tamam, buymuş, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar ve bay bay.